Otelimizin teras kısmındayız. Teras kısmının manzarası Şile ana plajına bakıyor. Liman bölgesini tamamı ayaklarımızın altında. Şile Feneri de gözüküyor buradan. Birinci katta 6 odamız ve bir çamaşır odamız mevcuttur. Üçüncü katımızda 7 odamız var. Odalar burada daha geniş yapıldı çünkü. Bazı odalar birleştirildi. 7 geniş suite odamız var. Odalarımızda 2, 3, 4 kişilik deniz manzaralı, televizyonlu. Dördüncü katımızda sağlı sollu olmak üzere 11 adet odamız mevcuttur. 1 kişilik, 2 kişilik ve 3 kişilik odalarımız vardır. Sol taraftaki odalarımız deniz manzaralı, sağ taraftaki odalarımız ise çarşı manzaralıdır. Teras katta bulunan restoranımızda aynı anda 80-100 kişiyi ağırlayabiliriz. Kafeterya olarak ve restoran olarak kullanılabilir.